Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Bugün sizlerle yine hücre videolarımıza devam ediyoruz. Bundan önce yayınlanan hücre bir başlıklı videomuzda hatırlarsanız prokaryot ve ökaryot hücreleri karşılaştırmıştık. Ardından da hücrenin önemli kısımlarından olan çekirdeğin ve sitoplazmanın yapısını incelemiştik. Bugün hücre iki başlıklı videomuzda organellere başlıyoruz. Ee, tabii çok sayıda organelimiz var. Aynı zamanda başka hücresel kısımlarımız da var. O nedenle e, yine e, yaklaşık yirmi yirmi beşer dakikalık videolarla organelleri de e, inceleyeceğiz. E, bugün arkadaşlar dört organel e, anlatacağım size. Ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi cisimciği ve lizozomun yapısını ve özelliklerini birlikte öğreneceğiz diyorum. Ee, yine e, kullandığımız P D F'i açıklamalar kısmımızda sizin için bir link e, şeklinde bıraktık. E, o linke tıklayarak da e, P D F'i indirebilir ve oradan da konu tekrarlarınızı yapabilirsiniz diyorum. Ve ribozomla videomuza başlıyorum. Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar ribozom e, hücre alt birimleri içinde incelenen bir yapı. Şimdi biz normalde organellere başlarken organelleri zarlı ve zarsız organeller diye ayırıyoruz ama aslında burada bilimsel bir hata yapıyoruz. Çünkü bir yapının zaten organel olabilmesi için zarlı olması şart normalde. Ancak müfredatta zarlı ve zarsız organeller şeklinde bir ayrım yapıldığı için e, biz de zarlı ve zarsız organeller şeklinde bir giriş yaparak başlayalım. Normalde zarsız yapılar hücre alt birimleri başlığı altında inceleniyor. Hangileri peki bu zarsız olan yapılar? Ribozom ve sentrozom değil mi? Ribozom ve sentrozom dışında kalan organellerimiz zarlı. Bunlar da tek zarlı ve çift zarlı olarak ayrılıyor. E, mitokondri ve plastitler hatırlarsanız çift zarlıydı. Mitokondri ve plastitlerin, yani plastitler hangileriydi? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. E, bunların dışındaki organellerimiz tek zarlı. İşte Golgi cisimciği, endoplazmik retikulum, kofullar, lizozom, bunlar hemen ilk aklımıza gelen tek zarlı organeller. Biz önce ribozomla başlayacağız. Bakın ribozom için ne demişiz? Zarsız bir yapı olup hücre alt birimleri içinde incelenir. Yani ribozomumuz zarsız arkadaşlar. Yapısına baktığımızda iki alt birimden meydana geliyor. Biz bu alt birimlere büyük ve küçük alt birimler diyoruz. Peki ribozomun büyük ve küçük alt birimlerinin sentezi nerede gerçekleşiyor? Ribozomun alt birimlerinin sentezi çekirdekçik arkadaşlar. Burası önemli. Çekirdekçikte ribozomal R N A sentezleniyor. Daha sonra proteinlerle ribozomal R N A birleştiriliyor ve ribozomun alt birimleri ortaya çıkıyor. Bakın burada ribozomun alt birimlerini görüyorsunuz şekilde. Bu büyük alt birim, bu da küçük alt birim. Bakın bu şekilde normalde ayrıdır. E, protein sentezi olacağı zaman büyük ve küçük alt birim birleşir. Protein sentezini gerçekleştirir. Protein sentezi tamamlandığı zaman da ribozomun alt birimleri birbirinden ayrılacak.
Evet, hemen özelliklerini sıralayarak devam edelim. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ribozomlar ortak olarak bulunuyor. Görevi nedir peki? Amino asitleri peptit bağları ile birbirine bağlayarak protein sentezini gerçekleştirmek. Arkadaşlar özellikle sorularda dikkat edelim. En sık yapılan şaşırtmacalardan bir tanesi görev organel eşleştirmelerinde ribozomun yanına amino asit sentezi yazılır. Bakın bu yanlış. Çünkü ribozom amino asit sentezi yapmıyor. Ribozom amino asitleri hazır olarak alıyor. Bunları peptit bağlarıyla birbirine bağlayarak polipeptitlere, proteinlere dönüştürüyor. Buraya dikkat. Yapısı peki neydi? Biraz önce söyledik. Ribozomal R N A ve proteinden oluşuyor. O nedenle de yapısında nükleik asit olarak R N A ve bir de protein bulundurduğu için daha önce de bu ifadeyi kullanmıştık. Nükleoprotein yapılı arkadaşlar ribozom. Şimdi e, ökaryot hücrelerde ribozomlar var. Prokaryot hücrelerde ribozomlar var. Ortak olarak bulunduklarını söylemiştik. Aynı zamanda mitokondrilerin ve plastitlerin içinde de ribozomlar var. Ancak bu ribozomlar şekil ve büyüklük yönünden birbirinden farklı ki Ö S Y M bunu bir soruda öncülde sordu. Yani ribozomlar şekil ve büyüklük yönünden birbirinden farklılık gösteriyor. Hemen bu farklılığı altını çizelim. Bakın ökaryot hücrelerin ribozomları seksen Svedberg büyüklüğünde. Bu mikroskobik birimleri ölçmek için kullandığımız bir ölçü birimi. Ökaryot hücre ribozomları seksen Svedberg, ancak prokaryot hücre ribozomları daha küçük. Bunlar yetmiş Svedberg. Aynı zamanda bakın hem mitokondri hem de plastitlerin içinde bulunan ribozomlar da yetmiş Svedberg büyüklüğünde. Evet. Peki ribozomlar hücrede nasıl bulunabiliyor? İki şekilde. Serbest halde bulunabilir ya da bağlı şekilde bulunabilir. Prokaryot hücrelerde ribozomlar sitoplazmada serbest halde bulunur. Ökaryot hücrelerde ise arkadaşlar ribozomlar sitoplazmada, mitokondri ve plastitlerin içinde serbest halde. Bakın serbest halde nerede bulunuyormuş ökaryot hücrelerde? Hücrenin sitoplazmasında, aynı zamanda mitokondrilerin matriksinde, kloroplastın ve diğer plastitler için de söyleyebiliriz bunu, stromada. Ancak bağlı ribozomlar nerede bulunuyor? Granüllü endoplazmik retikulumun zarı üzerinde, bir de çekirdeğin dış zarı üzerinde de bağlı halde bulunabiliyorlar. Peki ribozom sayısı nerede yoğun? Özellikle ribozomda protein sentezi olduğuna göre protein sentezinin yoğun olduğu, bakın ne demişiz? Protein yapılı salgı metabolizmasının yoğun olduğu hücrelerde ribozom sayısı fazladır. Sadece ribozom değil, ribozoma ek olarak Golgi cisimciği, endoplazmik retikulum gibi salgıda görevli diğer organellerin sayısı da yine fazla olacak bu tip hücrelerde.
Hemen bakın bir notumuz var. Testlerde bu nottaki bilgiler karşınıza soru olarak gelebilir. Ribozomlarda protein sentezi tepkimeleri gerçekleşirken ne oluyor? Bakın tepkimemiz bu. Çok sayıda amino asit birleşiyor peptit bağlarıyla protein oluşuyor. N eksi bir tane de su açığa çıkıyor. Arkadaşlar ribozom faaliyetine bağlı olarak hücrenin ozmotik basıncı azalır. Neden? Amino asitler azalıyor, küçük moleküller azalıyor. Bunun yerine bir de tepkime sonunda hücrede ne oluyor? Su açığa çıkıyor. Yani hücredeki su miktarı artıyor. E, ozmotik basıncı da biz basitçe hücrenin su alma isteği olarak tarif etmiyor muyuz? E, hücredeki su miktarı artıyorsa hücrenin su alma isteği azalır. Aynı zamanda amino asitler gibi küçük suda çözünen moleküllerin e, sayıca azalması da yine sitoplazmanın ozmotik basıncını azaltıyor. Sitoplazmanın ozmotik basıncı azalır. Bu bahsi geçtim. Bakın yine sitoplazmadaki serbest amino asit miktarı azalır diyoruz. Neden? E, amino asitler peptit bağlarıyla birbirine bağlanıp polipeptitlere, proteinlere dönüşüyor. Aynı zamanda protein sentezi arkadaşlar bir dehidrasyon sentezi tepkimesi. Dolayısıyla enzim kullanılarak ve A T P harcanarak gerçekleşiyor. Hemen ribozomlarla ilgili bir öğreten sorumuz var. Ribozom ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunabilir. Doğru. Yapısında ribozomal R N A ve protein vardı. Nükleoprotein yapılı demiştik. Doğru. Büyük ve küçük alt birimlerinin sentezi sitoplazmada diyor. Bu ifade yanlış değil mi arkadaşlar? Demin söyledik. Ribozomun alt birimlerinin sentezi çekirdekçikte yapılıyor. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimizi bulduk. Ancak D ve E seçeneklerine de bakalım yine de. Çift zarlı organellerin içerdiği ribozomlar şekil ve büyüklük yönünden prokaryot ribozomlarına benzer. Evet, mitokondri ve plastit ribozomları için yetmiş Svedberg, yine prokaryot ribozomları için de yetmiş Svedberg ifadesini kullanmıştık. Dolayısıyla bu ifade doğru. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulmasını da gerçekleştiriyor. Peki hemen ayrıntı bir soru sorayım. E, amino asitler arasında peptit bağları nasıl kuruluyor arkadaşlar? Bakın burada dikkat edin. Ribozomun yapısındaki ribozomal R N A bir enzim görevi görerek, ki biz bunlara ribozim diyoruz. Enzim görevi yapan R N A'lar, ribozomal R N A'lar ribozim adını alıyor ve amino asitler arasında peptit bağlarının kurulmasını katalizleyen enzim ribozomal R N A'nın ta kendisi. Evet. Dolayısıyla cevabımızı da zaten bulmuştuk C seçeneği olarak. Hemen diğer organelimize geçiyorum. Sırada endoplazmik retikulum var. Endoplazmik retikulum şekilden de göreceğiniz gibi arkadaşlar Hücre zarından başlayıp çekirdek zarına kadar uzanan ve temel görevi nedir? Hücre içinde madde iletimi sağlayan bir kanal sistemi. Yani dışta hücre zarı, içte çekirdek zarı, bu ikisinin arasında da ne var? Endoplazmik retikulum var. Bakın burada hem granüllü endoplazmik retikulumu hem de düz endoplazmik retikulumu görüyorsunuz. Bu ayrımı neye göre yapıyoruz? Eğer bakın endoplazmik retikulumun zarı üzerinde bağlı ribozomlar varsa biz bu endoplazmik retikulumu granüllü olarak adlandırıyorduk. Çünkü mikroskop altında incelediğimizde bu ribozomlar küçük tanecikler, granüller şeklinde görülecektir. Evet, devam edelim özellikleriyle endoplazmik retikulumun. Golgi cisimciği, bazı kofullar ve çekirdek zarı endoplazmik retikulum tarafından oluşturuluyor. Bakın endoplazmik retikulum aynı zamanda bir zar fabrikası işlevi görüyor. Çekirdek zarından hücre zarına, bazı kofullara kadar pek çok zarsı yapının üretiminde doğrudan endoplazmik retikulum görev alıyor. Peki nerede bulunuyor? Hemen hemen tüm ökaryot hücrelerde var. Prokaryotlarda zaten yok çünkü zarlı bir organel. Bakın ne demişiz? Prokaryot hücreler ve memelilerin olgun alyuvarları dışındaki hemen hemen tüm ökaryot hücrelerde endoplazmik retikulum bulunur. İki çeşit olduğunu söyledik. Zarı üzerinde ribozom bulunduranlara granüllü E R, bulundurmayanlara da granülsüz ya da düz E R diyoruz. Tabii ki endoplazmik retikulumlar üzerinde ribozom bulunup bulunmamasına göre de arkadaşlar bir görev paylaşımı yapıyorlar. Bakın burada granüllü E R ve granülsüz E R'nin yaptığı görevleri sizin için sıraladım. Granüllü endoplazmik retikulum ne yapıyormuş arkadaşlar? Üzerindeki bağlı ribozomlarda sentezlenen protein yapılı maddelerin, bakın buraya dikkat. Protein yapılı salgılar özellikle. Bunların taşıyıcı kofullar aracılığıyla Golgi cisimciğine iletilmesini sağlıyor. Bakın hücre dışına salgılanacak pek çok molekül granüllü E R üzerindeki ribozomlarda üretilir. Oradan granüllü E R'ye geçer. Oradan da taşıyıcı kofullarla Golgi'ye gider ve Golgi'de işlenir. Son işlemleri Golgi'de yapılır. Zaten bakın ne demişiz? Glikoprotein yapılı salgıların üretimi sırasında ne yapıyormuş? Glikozların proteinlere bağlanmasını gerçekleştirir. Daha sonra da bu glikoproteinler Golgi cisimciği tarafından işletiliyor. Ee, arkadaşlar buraya dikkat edin. Şimdi biz e, glikolipid ve glikoprotein sentezi için genellikle test kitaplarında Golgi cisimciği bu işi yapar deniliyor. Bu yanlış değil ama şu ayrıma dikkat edelim. Granüllü endoplazmik retikulum ya da granülsüz endoplazmik retikulumdan bahsederken biz glikolipid, glikoprotein sentezini de alıyoruz. Bakın glikozlara proteinlerin bağlanması, glikozlara lipidlerin bağlanması, Bu işlemler yani glikoz artı lipid, glikoz artı protein, bu birleştirme işini endoplazmik retikulum yapıyor. Esas işi E R yapıyor burada. Daha sonra oluşan moleküller Golgi cisimciğine taşınıyor. Golgi cisimciğinde işlenip son şeklini alıyor ve en son halini Golgi cisimciğinden çıkarken alıyor. Buraya da dikkat. Yani bu ayrım verilirse size buna dikkat edelim lütfen. Evet, peki granüllü E R yani ne yapıyor? Basitçe protein yapılı salgıların üretiminden sorumlu, bunları Golgi'ye iletiyor arkadaşlar. Basitçe böyle aklımızda tutabiliriz. Neden? Neden protein yapılı salgılar falan diyoruz? E çünkü granüllü E R'nin üzerinde ribozom vardı. Beraber çalışıyorlar sonuçta. Peki düz E R ne yapıyor? Bakın üç tane önemli görev söyleyeceğiz. Bir defa karbonhidrat ve yağ metabolizmasında görev alıyor arkadaşlar. Özellikle hücre zarı ile çoğu organelin zar yapısına katılan yağ moleküllerini. Bakın karbonhidrat ve yağ metabolizması derken şimdi bunu açıyoruz. Mesela yağ metabolizması derken neyi kastediyoruz? Fosfolipitler, trigliseritler ve steroidlerin sentezi düz E R'de yapılıyor. Bakın yağ çeşitlerinin sentezini yapıyor. Peki karbonhidrat metabolizmasındaki görevi nedir arkadaşlar? Ee, önce bakın bir bilgimiz daha var, onu da söyleyeyim. Ondan sonra karbonhidrat metabolizmasına geçelim. Fosfolipid, trigliserit ve steroid sentezinin dışında bakın steroid yapılı olan eşey hormonları ile böbrek üstü bezinin kabuk bölgesi hormonlarının sentezi de. E bunlar da steroid yapılı zaten. Dolayısıyla yine yağ sentezine giriyor mesele. Düz E R'nin görevi. Karaciğer hücrelerinde de bakın karbonhidrat metabolizması burada devreye giriyor. Depolanan glikojenin glikoza parçalanması. Yani glikojen metabolizması burada esas olarak yine düz E R'nin görevi. Üçüncü görevi de nedir arkadaşlar? Demin üç görevden bahsediyoruz demiştik. Aslında burada dört tane görev yazdık. Çizgili kas hücrelerinde kalsiyum iyonlarını depolar. Bakın karbonhidrat ve yağ metabolizması ayrıntısını anlattık. E, çizgili kaslarda kalsiyum depolanması, tabii yağ sentezini de bunun içine verdik. Kalsiyum depolanmasını verdik. Bir de bakın önemli bir özellik daha var. İlaçların ve çeşitli zehirli maddelerin zehirsizleştirilmesi. Bakın zehirli maddelerin zehirsiz hale getirilmesi dediğimizde iki organel düşüneceğiz. Bir tanesi düz E R, bir de ileride anlatacağız. Peroksizomlar da benzer bir iş yapıyor. Burada bir örnek de vermişiz. Zehirli maddelerin zehirsizleştirilmesine örnek alkollerin yağa dönüştürülmesi. Peki hemen bir öğreten sorumuz var. Onunla devam edelim. Granülsüz E R işlevlerinden hangilerini gerçekleştirir diyor. Kalsiyum iyonlarını depolama. Evet. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirme. Evet. Glikoprotein sentezinde görev yapma. Arkadaşlar bu granüllü E R'nin görevi değil mi? Granülsüzün değil. Fosfolipid ve steroid sentezi yapmada yine granülsüz E R'nin görevi. O zaman ne oldu cevabımız? bir, üç ve dört. Evet şurada bir, üç ve dört olacak. Ufak bir eksiklik olmuş. Edirne seçeneğini Ee, pardon. Ben hata yapıyorum şu an. Bazen oluyor böyle videolarda. Şimdi ne dedik? bir, iki ve dört dedik değil mi arkadaşlar? üçü almadık. Yani cevabımız Edirne. Peki sorumuzu geçtim. Geldik Golgi cisimciğine. Şeklimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Üst üste dizili çok sayıda yassı kesecikten meydana geliyor. Bakın bunlar kesecikler. Nasıl bir organelmiş? Tek zarlı. Peki hemen özelliklerine bakalım. Düz endoplazmik retikulum tarafından üretiliyor. Bakın Golgi cisimciği. Ve bunun zarları üzerinde de ribozom yok. Çünkü bağlı ribozomlar neredeydi? Çekirdeğin dış zarı üzerinde, bir de endoplazmik retikulumun zarı üzerinde. Peki nerede bulunuyor Golgi cisimciği? Hemen bakalım. Hücre çekirdeği ve organellerini kaybetmiş olgun al yuvarlar ile sperm hücreleri hariç. Bak hücre çekirdeğin içinde zaten organel yok. Memelilerin olgun al yuvarları zaten organellerini kaybetmiş. Sperm hücrelerinde de Golgi cisimciği yok. Ama bunun dışındaki neredeyse bütün ökaryot hücrelerde bulunan bir organel. Özellikle ne dedik? Salgı yapan hücrelerde ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi sayıca fazla. Bakın tükürük bezleri salgı yapıyor. Pankreas hormon salgılıyor değil mi? Çeşitli enzimleri üretiyor. Ya da bitkilerin salgı üreten hücreleri buralarda fazla sayıda Golgi cisimciği bulunuyor. Önemli bir görevi polisakkarit sentezi yapıyor arkadaşlar ama yine sorularda dikkat edin. Bitki hücrelerinde selüloz dışındaki çeper polisakkaritlerini sentezler. Selülozun sentezini hatırlarsanız organik bileşikler bahsinde anlatıyoruz bunu. Selüloz hücre zarındaki özel enzimler tarafından üretiliyor ama selüloz dışındaki pektin gibi pek çok çeper polisakkaritini Golgi cisimciği üretiyor. O yüzden bakın ne dedik? Selüloz dışındaki çeper polisakkaritlerini sentezler. Yani dehidrasyon var, polisakkarit sentezi var. Sorularda dikkat. Evet, granüllü E R tarafından üretilen maddelerin önemli bir kısmı Golgi aygıtına taşınır. Burada işlevsel hal kazanır ve salgılanmaya hazır hale gelir. Yine bakın glikoprotein ve glikolipidlerin son şeklini almasından da sorumlu. Aynı zamanda hücre içi sindirimi gerçekleştiren lizozom organelinin oluşumunda da görev alıyor arkadaşlar. Bunu lizozom bahsinde yine anlatacağız. Yine bakın bazı hayvansal organizmalarda solunum ve sindirim kanallarının iç yüzeyini kaplayan mukus dediğimiz sıvının üretimi. Bu da glikoprotein yapılı bir sıvı mukus. Dolayısıyla yine ribozom, endoplazmik retikulum ve Golgi'nin işbirliğiyle üretiliyor.
Hemen bir öğreten sorumuz var. Golgi cisimciği moleküllerinden hangilerinin sentezinde görev alır diyor. Demin söyledik, selülozu hücre zarındaki enzimler üretiyordu. E, glikolipid ve glikoprotein sentezinde görev alır. Trigliseritlerin sentezinde kim görev alıyordu arkadaşlar? Düz endoplazmik retikulum. Dolayısıyla burada cevap ne olacak? iki ve üç, yani Bursa. Peki son organelimize geliyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Az kaldı. Lizozom nasıl bir organel? Tek zarlı, tek zarla çevrili. İçinde ne var? Sindirim enzimleri. Bakın lizozomu görüyorsunuz. Burada da üstten bir kesmişiz, içine bakmışız. Lizozomun zarını görüyorsunuz. Tek katlı bu zarın içine paketlenmiş hidrolitik enzimler var. Bunlar sindirim enzimleri arkadaşlar. Peki lizozom nasıl oluşuyor? Lizozom oluşumunda bakın demin söyledik, sırasıyla ribozom, endoplazmik retikulum ve Golgi cisimciği görev alıyor. Ee, burada bir zar var, bir de zarın içindeki enzimler var. İkisinin üretimi söz konusu. Yani iki parça var aslında. Lizozom zarı, içindeki enzimler. Lizozomun hidrolitik enzimleri ve lizozom zarını granüllü E R üretiyor. Daha sonra bu yapılar Golgi cisimciğine yollanıyor. Burada son şeklini alıyor. Lizozom enzimleri de önemli hücre içi sindirimde. Çünkü bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Karbonhidrat, yağ, protein ve nükleik asitlerin hücre içi sindirimini gerçekleştiriyorlar. Yani dört büyük besin grubunun sindiriminde de, hücre içi sindiriminde de lizozom enzimleri görev yapıyor. Yani basitçe lizozomun görevi hücre içi sindirim. Tek zarlı bir organel, içinde de sindirim enzimleri var. Aslında bu kadar basit. Şimdi iki tane önemli kavram var lizozomla ilgili mutlaka bilmemiz gereken. Bunlardan bir tanesi otoliz, diğeri otofaji. Arkadaşlar önce otolize bakalım. Bakın otolizis yani kendi kendini parçalama. Dedik ki lizozom enzimleri pH'i beş olan asidik ortamda optimum faaliyet gösterir. Ancak yaşlanan ya da ölen hücrelerde çok sayıda lizozom parçalandığı zaman hücre kendi kendini sindirir. Biz buna otoliz diyoruz. Şimdi normalde bizim hücrelerimizin sitoplazması daha baziktir. Ancak hücrenin içinde bulunan lizozomların iç kısmında pH beş civarında. E nasıl oluyor da sitoplazma daha bazik yedi, yedinin biraz üstünde oluyor da lizozomun içinde pH beş oluyor, yani daha asidik oluyor. Burada şöyle bir durum var. Özel bir bilgi bu ama karşınıza çıkabilir. Lizozom zarı sitoplazmadan sürekli içeriye doğru hidrojen yani asidik molekülleri pompalıyor. Böylelikle lizozomun içi daha asidik. Bakın hücre içinde bir tane iki tane lizozomun parçalanması hücreyi sindirmez. Neden? E çünkü zaten hücrenin içinde daha bazik bir ortam var. Lizozom enzimleri asidik ortamda çalışır. Ancak eğer hücreler ölmeye başlamış da başlamışsa ya da çok ciddi zarar görmüşse ve çok sayıda lizozom parçalanmışsa işte o zaman otoliz gerçekleşiyor arkadaşlar.
Peki otofaji nedir? Hücre içinde yaşlanan organellerin ya da hücrenin organik materyallerinin lizozomlar tarafından parçalanarak geri dönüşümünün sağlanması. Bakın lizozom aynı zamanda ne yapıyormuş? Hücre içinde yaşlanmış organelleri parçalayıp geri dönüşüme kazandırıyor. Bir de hücrenin kendi yapısını oluşturan organik materyalleri de parçalayıp bunları yenilemeye yarıyor arkadaşlar. Evet, şimdi son olarak da lizozomla ilgili görev aldığı önemli olaylar var. Testlerde yine karşımıza çıkabilir. Mesela lizozomlar aracılığıyla hücreler kendini sürekli yeniler. Bakın demin tam söylediğim konu burada devreye girdi. Örneğin demişiz, insan karaciğer hücreleri içerdikleri makromoleküllerin neredeyse yarısını her hafta parçalayıp dönüştürüyor. Bakın karaciğerin kendini dönüştürmesinde lizozomun karaciğerdeki organik materyalleri yenilemesi var sürekli. Bunları parçalıyor lizozom. Karaciğerde bunları tekrar yeniden üretiyor. Çünkü karaciğerde zaten yenilenme hızının çok yüksek olmasının sebebi de bu. Evet, amip ve bazı protistler, buraya dikkat. Amip ve bazı protistler, örneğin paramecium, öglena, değil mi? Bunlar ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Beslenmek için fagositozla yuttukları mikroorganizmaları ve besin parçalarını lizozom aktivitesiyle hücre içinde sindirirler. Amip şöyle besleniyor. Büyük bir besin molekülü var. Zardan geçemiyor. Hemen yalancı ayaklarıyla etrafını sarıyor. Daha sonra da besin kofulu şeklinde içeri alıyor. Daha sonra da bu besin kofulu içeride lizozomla birleşiyor. Ne oluşuyor arkadaşlar? Sindirim kofulu. Sindirim kofulunun içinde lizozom enzimleri bu proteini ya da diğer organik molekülleri parçalıyorlar. Örneğin amino asitler ortaya çıktı. Bu amino asitler sindirim kofulunun zarından sitoplazmaya geçiyor ve hücrenin kullanımına sunuluyor. Evet, başka lizozomun görev aldığı diğer olaylar. Bakın demişiz ki lizozomlar programlı hücre ölümlerinde rol oynar. Örneğimiz de var. İnsanda embriyonik süreçte parmak oluşumu gerçekleşirken parmak arasındaki perdelerin yok edilmesinde lizozomlar görev alıyor. Şimdi bakın bizim parmaklarımız aslında hala perdeli. Bakın şöyle arada perdeleri hala görebiliyoruz kalıntı olarak. Ama normalde biz annemizin rahminde gelişirken bu parmaklar komple perdeli oluşuyor. Fakat zamanla perdeler eriyor. Nasıl eriyor? İşte burada programlı hücre ölümleri devreye giriyor. Lizozomlar parçalanıyor ve parmak arası perdeler eritiliyor. Yine bakın başka örnekler var. Kurbağa larvalarının ergin kurbağaya dönüşümü sırasında kuyruğun yok edilmesi. Değil mi? Kurbağa larvası kuyruklu ama kara formuna, karaya geçtiğinde kuyruğu yok. E nasıl ortadan kalkıyor bu kuyruk? Buradaki lizozomlar oradaki hücreleri yok ediyorlar ve kuyruk ortadan kayboluyor.
Şimdi bazı lizozomal depolama hastalıkları var, soru olarak gelebilir. Lizozomlarda normal olarak bulunması gereken bazı enzimlerin bulunmaması sonucu lizozomal depolama hastalıkları ortaya çıkar. İki tane hastalık yazdım size. Bir tanesi Pompe hastalığı, diğeri Tay-Sachs. Bakın Pompe hastalığında ne oluyormuş? Glikojeni yıkan bir enzimin eksikliği nedeniyle glikojen birikiyor ve karaciğerde hasara yol açıyor. Yani glikojen sindirilemiyor. Tay-Sachs'ta ise lipid sindiren bir enzimin eksikliği beyinde lipid birikimine ve dolayısıyla beyin hasarına yol açıyor. Diğer bir notumuz lipofiksin pigmentleri dediğimiz yaşlılık pigmentleri. Arkadaşlar ee, şimdi ailemizdeki yaşlı bireylerde bunu görüyoruzdur. Yüzde ellerde böyle kahverengi lekelenmeler oluşur. Bakın biz bunlara yaşlılık lekeleri diyoruz. Bunlar nasıl oluşuyormuş? Bakın lizozom faaliyeti sonucu parçalanamayan bazı maddeler zamanla lizozomlarda birikebilir ve bu maddeler yaşlılık pigmentleri adı verilen pigmentlere dönüşerek deride kahverengi lekeler oluştururlar. Evet, hemen lizozomla ilgili bir öğreten sorumuz var sizin için hazırladığım. Lizozomun oluşumunda yapılarının görev alma sırası ne dedik? Önce lizozomun enzimleri üretiliyor. Nerede? Ribozomda. Sonra nereye geçiyor? Endoplazmik retikuluma. Burada hem zar üretiliyor hem de işleme süreci başlıyor. Daha sonra taşınma nereye oluyor? Golgi cisimciğine. Dolayısıyla sırasıyla lizozom oluşumunda ribozom, endoplazmik retikulum ve Golgi görev yapıyor. Yani cevabımız iki, üç, bir C seçeneği. Evet, bir başka öğreten sorumuz var. Arkadaşlar e, bu önemli bir soru. Çünkü biz salgı proteinleri e, hücre içinde üretilip hücre dışına salgılandığında bir yol yazıyoruz. Bu daha önce Ö S Y M sınavlarında çıktı. Yine TÜBİTAK biyoloji olimpiyatlarında da soruldu. Mesela bakın burada ne demişiz? Soruyu hemen okuyayım, ona göre soru üzerinden cevaplayalım. Protein yapılı bir hormonun üretiminden hücre dışına salgılanmasına kadar görev alan aşağıdaki yapılar kendi aralarında görev yapma durumuna göre sıralanırsa hangisi dördüncü sırada yer alır diyor. Arkadaşlar hücre dışına salgılanacak proteinler granüllü E R üzerindeki ribozomlarda üretilir. O zaman bire ribozomu yazacağım. Buradan nereye gidiyor? Endoplazmik retikuluma gidiyor. Oradan nereye gidiyor? Taşıyıcı kofullarla Golgi cisimciğine gidiyor. Golgi cisimciğinden de salgı kofullarıyla hücre zarına gönderiliyor. Bana neyi sordu? Dördüncü sırada yer alanı, dolayısıyla salgı kofulu. Bakın tekrar ediyorum. Hücre dışına gönderilecek salgı proteinleri, hücre dışı sindirim enzimleri yani protein yapılı salgılar bir, ribozomlarda üretilir. Endoplazmik retikuluma geçer. Biz buna basitçe granüllü E R diye ikisini toplayabiliriz. Ribozom, endoplazmik retikulum, endoplazmik retikulumdan taşıyıcı kofullarla Golgi'ye gelir. Golgi'de işlendikten sonra salgı kofullarıyla hücre zarına gelir ve oradan dışarı salgılanır. Sıralama bu, testlerde dikkat edelim.
Evet, aşağıdaki moleküllerden hangisi lizozomun hidrolitik enzimlerinin substratı olamaz diyor. Arkadaşlar cevabımız E seçeneği. Neden? Çünkü vitamin sindirilemeyen bir moleküldür. Bakın protein, trigliserit, fosfolipid ve glikojen sindirime uğrar. E zaten lizozomun sindirim enzimlerinden bahsetmiyor muyuz? Vitaminler sindirilmez. Monomerler, glikoz, amino asit gibi moleküller sindirilmez. Dolayısıyla bunlar lizozomun hidrolitik enzimlerinin substratı olamazlar. Evet, aşağıdakilerden hangisinde son sorumuz zarla çevrili olmayan hücresel yapılar birlikte verilmiştir diyor. E, Golgi cisimciği ve lizozom zarlı, endoplazmik retikulum ve çekirdek zarlı yapılar. Ama bakın hem çekirdekçik zarsız bir yapı, bir önceki videomuzda anlatmıştık. Hem de bu videomuzda bahsettik, ribozom zarsız, dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, dört tane organelimizi tamamladık bu videomuzda. Bundan sonraki videolarımızda da organelleri incelemeye devam edeceğiz. Ee, daha sonra da hücre zarından madde geçişlerine bakacağız. Ee, ama bu videonun arkasından birkaç videomuz daha gelecek. Onları da takip etmeyi unutmayalım. Tabii kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyerek bugünkü videomuzu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.